Sevgili öğrenciler merhabalar. Sesinizi duyamıyorum. Evet, şimdi oldu. Tabii ki. Nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sevgili öğrenciler, matematik dersindeki konumuz, bu haftaki konumuz kesirler biliyorsunuz. Kesirlerle ilgili 3 tane kavram üzerinde etkinlik ve çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu kavramlarımız bütün, yarım, çeyrek. Sesinizi duyabiliyorum, farkındayım. Bütünü de, yarımı da, çeyreği de geçen yıldan hatırladınız değil mi? Evet. Aslında çok kolay. Geçen yıldan hatırladığınızı ifade ediyorsunuz. Doğru düşünüyorsunuz. Geçen yıldan hatırladığınız bir kavram bunlar. Ama yine de bu yıl tekrar etmekte bir fayda var. Şöyle bir bu konuda ders kitabımızdan ben konumuzu bir anlatacağım. Dikkatle dinlerseniz sevinirim. Çok fazla zamanınızı almadan dikkatli bir şekilde dersimize devam edelim. Öncelikle bütün nedir? Bunun tanım olarak bunun tanımını açıklamasını yaparak başlamak istiyorum. Çocuklar, bir bütün nesnenin tamamına bölünmemiş haline denir. Bakın tekrar ediyorum. Bir bütün nesnenin tamamına bölünmemiş haline denir. Örnek, hiç parçalanmamış bir portakal, karpuz, elma, erik, ne koyarsanız koyun. Parçalanmamışına bütün diyoruz. Bunu anladık zannedersem, zaten çok kolaydı. Yarım neye diyoruz pekala? Bir bütünün, bakın bir bütünün iki eş parçaya ayrılmasına. Çocuklar bakın, iki eş parçaya ayrılmasına yarım diyoruz. Bakın burada kesirlerde en önemli şey şu çocuklar. Bakın onu farklı bir renkte yapayım. Kesirlerin en önemli, kesirlerin bize getirdiği en önemli şey eş parça olması. Bakın parçaların her biri diğerine eş olmalı. Eğer eş olmazsa kesir olarak ifade edilmesi mümkün değildir. Çok güzel. Yarımı da anladık öyleyse. Bir diğerinde çeyrek. Çeyrek niye diyordu? Neye diyordu? Bir bütünün dörde bölünmüşü. Yarım ikiye bölünmüştü.
Çeyrek ise bir bütünün 4 eş parçası. Bakın yine eş parça. 4 eş parçasından her birine çeyrek diyorum. Bir bütünde kaç tane çeyrek vardır o zaman? Bakın 1, 2, 3, 4. Kaç yarım vardır? 1, 2 tane yarım vardır. Bir bütünde 2 yarım ve 4 çeyrekten oluştuğunu da bu şekilde ne yapmış oldu? Öğrenmiş oldu. Bunun ışığında şimdi çocuklar etkinliklerimiz var. Dikkatli bir şekilde etkinliklerimizi yapalım. Bakın şurada bir şey dikkatinizi çekiyor mu çocuklar? Kesirlerin tamamının parçalarının her biri diğerine eşit. Eğer bunlar eşit olmamış olsaydı bunlara ne derdik? Kesir diye ifade edemezdik çocuklar. Kesir diye ifade edebilmemiz için her parçanın diğerine eşit olması lazım. Bakın ilk başta kontrolümüzü yapıyoruz. En önemli şeylerden bir tanesi. Ondan sonra bütün yarım çeyrek şeklinde değerlendirmemizi yapacağız. Bakın boyalı alanlar alınan kısmı ifade ediyor. Kesrin tamamından alınan kısmını ifade ediyor. Burada bir tepsi pizza diyebiliriz. Evet diyebiliriz. Bir tepsi pizza varmış. Hikayeleştirelim. Bu pizzanın kaç parçaya bölünmüş sayalım. 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Kaç parçası alınmış? Bir parça. O zaman ne diyoruz? Çeyrek diyoruz tabii ki. Şuraya bakalım. Bütün bir pizza üzerinden gittiğim için oradan devam ediyorum. Bütün bir pizza var. Pizza kaç parçaya bölünmüş? 1, 2 ve birbirine eşit. İki parçadan ikisi de alınmış. Buna da ne diyoruz? Tamamı alındığı için bütün adını veriyoruz. Ne diyelim? Baklava. Evet, çok seviyoruz değil mi? Hele de Antep baklavası olursa daha çok severiz, daha güzel olur. Burada bakıyoruz, bir tepsi baklavamız var. Bir tepsi baklavamız kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölünmüş. İçerisinden bir parça alınmış. Yani çeyreği alınmış sevgili öğrenciler. Buna da çeyrek olarak ifade ediyoruz. Burada bunu neye benzetelim? Üçgen şeklinde yapılmış bir pizzaya benzetelim. Kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4'e bölünmüş. Tamamı alınmış. Yine bütün. Çok güzel. Oyun çarkı gibi düşünelim. Kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4 parçaya bir alınmış. Çeyrek olarak ifade edersek yanlış ifade etmiş olmayız. Şimdi çocuklar, sevgili öğrenciler, buraya bakalım. Şekillerden yarısı boyanmışlar işaretleyin. Bakın. Şurada benim bahsettiğim olay vardı ya, hatırladınız mı? İki eş parçaya bölünmüş olanlarına Kesirle ifade edebilirdik. Bakın buradakini kesirle ifade edemiyoruz. Neden? Alt parçanın büyüklüğüyle üst parçanın büyüklüğünü karşı karşıya getirdiğimiz zaman eşit olmadığını görüyoruz ve kesir olarak ifade edemiyoruz. Diğerine bakalım. Bakın sevgili öğrenciler, iki eş parça kesir olarak ifade edebiliriz. Çok güzel. Bakın bunu da kesir olarak ifade edemiyoruz. Sebebi şu sevgili öğrenciler, eş parçaya bölünmemiş. Onun için kesir diyemiyoruz. Şekillerin yarısını boyayalım. Bakın ben seçtiğim kalemle yarım boyamaya çalışayım. Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak tam almış. Evet, yarısı, birazcık silgi kullanayım şöyle. Evet, şöyle yaparsak sanki tam ölçülü değil ama çocuklar yarısını yapmaya çalışıyorum. Evet, şu dışa taşırmayacağız tabii ki. Birazcık da mouse kullanma şeklimiz. Evet, yarısını bu şekilde boyayabiliriz. Bakın şunun yarısını alalım. Bakın şöyle yaparsak hadi ya, taşırmamamız lazım. Evet. Evet. Bunun yarısını aldık. Yine bir aha, niye sildik? Yarısını aldık. Şöyle yapalım. Kısaca şöyle yapalım. Çok zamanınızı almamak için birazcık hızlı yapıyorum. Yarısını boyadık. Bunlara yarım adını veriyoruz. Bakın şöyle yaparsak eğer. Şöyle çizsem nasıl olur? Daha mı kolay olur? Şöyle çizip bu tarafını alalım. Tabi bunlar doğru eşit paylaşım olması lazım. Çocuklar bunu mouse'la yaptığımız için sistemden dolayı mecburen bu şekilde yapıyoruz. Tam olmuyoruz ama olması gereken çocuklar yarısı, evet burada da yarısını alalım. Şu şekilde yarım olarak ifade etmiş olalım. Tabii okuldaki imkanlarımız da aynı olmadığı için maalesef tam doğru şekilde yapmamış oluyoruz ama yine de fena olmadı sanki. Evet. Bakın şekillerin çeyreğini boyayalım. Şu çeyreğini boyayabilmemiz için mavi bir boya kullanalım. Birazcık küçültelim şunu. Çeyreğin dörtte biri. Çeyreği ne olacaktı? Dörtte biri. Şu kadar parlıyor. Niye büyüyorsun arkadaş? Birazcık daha küçültelim. Olmayacak bu böyle. Evet. Yine büyük olduğu kadar. Programımız kaynaklı sıkıntılarımız var maalesef. Ama yine de bayağı bir başardık gibi.
Şöyle yapalım. 4 eş parçasından birini alıyorum. Dikkat edin. Oradan bir tanesini daha yapalım. Çeyreği de bu. Bütün 4'e bölünmüş. Biz bir parçasını alıyoruz. Şöyle yaparsak, evet, şöyle bir silgelersek şuralarını hafifçe biraz silelim. En azından çok çirkin gözükmesin. Yaptığım iş güzel olsun. Evet. Bu kadar. Şurayı da alalım. Güzel. Şöyle şurayı da alalım ki kesir olarak yanlış ifade etmiş olmayalım. Evet, bu şekilde bunun da çeyreğini boyamış olduk sevgili öğrenciler. Bakın, yarısı boyanmış şekillerin altını kırmızıya, hemen kırmızı rengimizi alalım. Bakın, yarısı boyanmış kırmızıya, bakalım yarısı boyanmış, yarısı boyanmış, yarısı boyanmış, kırmızıya boyadık. Çok güzel. Tamamı boyanmışları elmayı sarıya, hemen sarımızı alalım. Tamamı boyanmışlar sarıya. Çok güzel. Burada başka tamamı boyanmış var mı? Tamamı boyanmışları sarıya boyadık. Çeyreği boyanmışları da yeşile boyayalım. Yeşilimizi alalım. Çeyreği boyanmışları da evet 1, 2, 3, 4 parça yeşil. 1, 2, 3, 4'te 1 alınmış yeşil. Evet. Bu şekilde bu etkinliğimizi de yapmış olduk. Bakın bütün yarım çeyreği güzel bir şekilde kavramış olduk burada. Bakın buna dikkat edelim yine çocuklar. Şuradan bütün halde olan nesnelerin başındaki harfleri sırayla boşluğa yazınız. Bütün harflerde olan bütün olanları şuradan kalem alırsak karpuz bütün harfi ne? Kırmızı alırsam daha mı belirgin olur? Evet. İşte mouse'la yapınca bu kadar. Elma bütün A sırayla alalım. Bu etkinlikleri de yapalım. Bütün, bütün, bütün. Nar bütün. R'sini aldım. Mantığını anladık en azından. Evet. İ var. Bütün. Kayısı sanki bütün. K var. Ha, süper, seslerinizi duyuyorum. S var. Kivi. Limon.
Ne oldu? Evet. Muz en son bütün. Harikasın. Evet. Şifremiz çok güzelmiş. Harikasınız siz bugün. Evet. Burada bakın. Boş bırakılan yerleri tamamlayalım. 14 elmanın yarısı kaç elma eder? 14 elmayı ne yapacaktık? 2 eş parçaya bölecektik. 14 elmanın yarısı ne yapar? Harikasınız. 7 elma tabii ki. Yarısı 8 tane olan kurabiyenin tamamına kadardır. Yarısı 8 ise diğer yarı da 8'dir. 16'dır. 4'ün çeyreği kaçtır? Tabii ki 1'dir. 4 tane. Yarısı 6 olan elmanın tamamı 12'dir. Bakın burada çocuklar 20 çeyrek kaç yarım eder? 10 yarım. 10 yarım kaç bütün eder? 5 bütün. Oradaki etkinliğimizi de yapalım. Burada bakalım. 2 bütün kaç yarım? 4 yarım eder. Kaç çeyrek eder? 8. Bravo. 16 tane çeyrek 8 yarım. 8 tane yarım da 4 bütün eder. Evet. Evet, bu yazılar daha güzel oldu. Ben de güzel yazmaya başladım bu arada tabii ki. Şuradaki etkinliklerimize dikkat edelim. Şimdi ilk başta kaç tane yarım var? 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane yarım ne yapar? Tabii ki 9 bütün. Bakalım buradaki çeyrekler. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane çeyrek. 8 yarım, 4 bütün. Bravo. Harikasınız. 3, 6, 9, 12 tane yarım ne yapar? Kaç bütün eder? 6 tabii ki. Bakalım. 3, 6, 9, 12 tane çeyrek kurabiye ne kadar yapar? Evet. 12 tane çeyrek kurabiye, 6 yarım, 3 bütün yapar. Buraya bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane yarım pasta. 5 tane bütün yapar. Evet. 4 tane çeyrek, 2 tane yarım, 1 tane de bütün yapar. Burayı da bu şekilde bu etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. Yarısını boyayalım diyor sevgili öğrenciler. Hemen ben şöyle tarayarak yapacağım izninizle. Çok karıştırmamak için. Evet. Hemen şöyle yapayım. Şöyle taralı alan yapalım. Tabii ki siz daha kalemle daha güzelini yapabiliyorsunuz. Şöyle yarısını alıyorum. Dikkat edin. Teşekkür ederim.
Evet, aferin size. Bakın yarısını aldık. Şöyle almış olalım. Yarısını da bir şekilde yarısını almış olmamız lazım. Yarısını aldık sevgili öğrenciler. Çeyreğini alalım bunların da. O da çok kolay. 4'te 1. O diğer kalem alalım, sanki daha güzel. 1, 2, 3, 4. Bir parça buradan aldık. Evet. Bir parça da buradan alırsak çeyreğini almış olduk şu şekilde. 4'te 1 çünkü çeyrek. Çok güzel. Şöyle aldık. Burada ne kadar? 1, 2, 3, 4. Buradan alalım. Şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4. Bir de buradan alalım. Bir daha yan yana almak zorunda değiliz. Çeyreğini de bu şekilde almış olduk. Evet. Burada sevgili öğrenciler bakın. Evet. Aşağıdaki nesnelerin bütün olanları kırmızıya, sarıya, maviye. Sadece bütünleri yapalım. Bütün, bütün, bütün. Çok güzel. Onu da geçelim. Boşluklara uygun ifade bir bütün, 4 çeyrek, 6 tane bütün. Ne kadardı? Şimdi 6 tane 4 yapar. 6 tane 4, 4, 8, 12, evet 16, 20, 24 çeyrek, harikasınız. 8 tane yarım, 4 bütün yapar. 12 çeyrek, süper, 3 bütün, çünkü 4 çeyrek 1 bütün yapıyordu. 7 tane bütün, bakın 7 tane 4 demek bu çocuklar. Bakın 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 çeyrek. Bravo. Evet. Bu şekilde bu etkinliğimizi de hızlıca yaptık. Çocuklar bu da son etkinliğimiz. Aşağıdaki uygun olan boşluklara sırayla yazarım. 18 tane yarım 9 bütün eder. 24 tane çeyrek. Çocuklar hızlıca yapıyorum. 4'e böldüm 6 bütün. 10 tane yarım 5 bütün. Harflerini siz yerleştirirsiniz. 14 tane yarım 7 bütün. 3 tane bütün 12 çeyrek. 16 tane yarım 8 bütün. 2 çeyrek 1 yarım 4 bütün. 4 tane 4 16. Evet 16 çeyrek. 4 yarım 2 bütün.
12 tane bütün, 24 tane yarım yapar. Evet, bütün çeyrek, yarım konusu da bu şekilde işlemiş olduk. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.